Taha Akyol, Karar Gazetesi. Yerli ve milli ne demek? AK Parti lideri olarak Erdoğan'ın seçimlerde iki umudu var. Biri altılı masayı parçalamak, öbürü H D P tabanının hiç olmazsa bir kısmının sandığa gitmemesini sağlamak. Altılı masayı parçalamak. Ah Meral Akşener altılı masadan bir ayrılsa da Bahçeli ile el ele verip Erdoğan'ı desteklese. H D P seçmeninin sandığa gitmemesi. Altılı masayı terör işbirlikçisi diye sürekli suçlayıp reaksiyon halinde H D P ile kavgaya itmek ve Öcalan'a tarafsız kalın diye açıklama yayınlatmak. İstanbul seçimlerinde Erdoğan bunu denemiş, sonuç alamamıştı. Fakat seçimler yirmi üç Haziran'daydı. Öcalan'ın A A'dan açıklanan mektubu yirmi Haziran'daydı. Şimdi geniş zamanı var. Demirtaş'ı özel uçakla aile ziyaretine göndermek gibi başka jestleri de olacak. Akşener ve İYİ Parti. Türkiye'de eğitim, şehirleşme, piyasa ekonomisi ve dışa açılma dinamikleri özgürlük ve rasyonellik reflekslerini geliştiriyor. Bu kitleler emir komuta siyasetlerinden hoşlanmaz. Haziran iki bin on altıda M H P'deki olağanüstü kongre kararı Yargıtayca onaylandığı halde adliye koridorlarında buharlaşınca Akşener ve arkadaşları öyle bir sosyolojik dinamiğe dayanarak İYİ Parti'yi kurdular. Merkez sağa yönelmek ve halkla sıcak ilişkiler kurmak bu partiyi üçüncü parti durumuna yükseltti. Bütün ömrü siyaset içinde geçen Erdoğan elbette daha başta bunu sezmiş olmalı ki dokunulmazlığın da yok diyerek Akşener'i hapiste tehdit etti. Sorgusu bile yapılmayan FETÖ soruşturması açtırdı. Akşener'in Rize'de karşılaştığı çirkin olayları Cumhurbaşkanı sıfatıyla kınaması ve herkese itidal tavsiye etmesi gerekirken daha neler olacak neler, bunlar iyi günler diye konuştu. Fakat etkisi olmadı. Akşener yoluna devam etti. Türkiye'nin yönü. Rakip görünce böyle davranıyor ama yanına çekmeyi düşündüğünde sen de milli ve yerlisin diyerek Akşener'i Cumhur İttifakı'na katılmaya çağırıyor. Son örneği İYİ Parti'den İP diye bahsederek hem aşağılama yapması hem Cumhur İttifakı'na katılmaya çağırmasıdır. Halbuki Erdoğan AK Parti'den A K P diye bahsedilmesine bile öfkelenmektedir. Tabii Erdoğan'ın çağrısını Akşener anında reddetti. İYİ Parti'nin dayandığı sosyolojik taban böyle katılımı kabul etmeyeceği gibi Akşener de boyun eğecek ya da intisap edecek kişilikte biri değildir. İntisap dememin sebebi var. Çünkü uzun asırların oluşturduğu itaat kültüründe önemli bir davranış kalıbının ifadesidir. Türkiye'nin gelişimi ise bireyleşme ve özgürlük yönündedir. Devlet kapısı yerine piyasa ekonomisi, hukukun üstünlüğü yönündedir. Bu açıdan Altılı Masa'nın her bir partisi önemli bir işlev ve sorumluluğa sahiptir.
Erdoğan da ilk on yılında bu istikamette yürümüştü. Referansları Avrupa kıstaslarıydı. Faiz hayatın gerçeğidir diye konuşurdu. Son on yılda adım adım uzaklaştı. Bu yüzden sıkıntılar arttı ve Erdoğan ilk on yılda yapamadığı radikal dozda bir din ve milliyetçilik söylemiyle siyaset yapmaya yöneldi. Yerli ve milli kullanımını bu dönemde devreye soktu. Siyasette ölçü. Aslında yerli ve milli kültür sahasında bir kavramdır. Millet olmanın, uluslaşmanın yapıcı unsurlarının başında gelir. Bu konuda Ziya Gökalp'i, Sadri Maksudi'yi, Mümtaz Turhan'ı, Erol Güngör'ü okumak lazımdır. Siyasi slogan olarak Başbakan Erdoğan'ın hükümet programlarının hiçbirinde yerli ve milli söylemi kalıp halinde yoktur. iki bin on sekizden sonra bu tür kavramları neredeyse her gün kullanıyor. Çünkü Cumhur İttifakı yerli ve milli ise altılı masa gayrimilli ve dış güçler bağlantılı oluyor. Zaten siyasi amaç da bu. Güçlendirilmiş parlamenter sistemin metninin dışarıda hazırlanıp ellerine verildiğini bile söyledi. Peki Erdoğan, ihvanı savunmak için Mısır'la yedi yıl süreyle kavga ederken mi, şimdi barışmaya çalışırken mi yerli ve millidir? Menderes Türkiye'yi NATO'ya üye yaparken, Turgut Özal Avrupa'ya tam üyelik başvurusu yaparken ne yapmışlardı? Hayır, Türkiye'nin lehine mi, aleyhine mi oldu diye bakmak lazım. NATO ve Avrupa süreci lehimize, Mısır'la kavga aleyhimize oldu. Hamaset ve husumet siyasi hayatımızın rasyonelleşmesini engelliyor. Siyasete bakış açımız artık hamaset ve husumet değil, rasyonellik ve liyakat olmalıdır. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.